Merhaba canlar, hayırlı cumalar. Evet, İstanbul'da hava çok keyifli. Biraz keyif almak için ne yapabiliriz? Dışarı çıkabiliriz, kendimize vakit ayırabiliriz, sevdiğimiz bir arkadaşımızı arayabiliriz. Ve ben de numerolojik olarak da bolluk ve bereket günü olan bugün Theta Healing'le biraz alanımıza his yüklemesi yapmak istiyorum. Evet, Theta Healing Amerika'dan gelen bir sistem ve kurucusu Vianna Stibal. Ve bizleri bu eğitimde meditasyonla Theta seviyesine çıkarıp anda değişim ve dönüşümlerin nasıl yapılacağını gösteren mucizevi bir sistem. Ve burada 3 günlük eğitimde birçok şeyi öğreniyoruz. İşte uyumlu ruh eşini hayatımıza çekmek, dileklerimizle ilgili yaratımlar yapmak, nazarı gözü alanımızdan uzaklaştırmak, kırgınlık, kızgınlık, korku gibi duygularımızın kökenine inmek ve his yüklemeleri yapmak. Bilinçaltımızda ne olduğunu öğrenmek için kas testi yapmak ve başka neler neler. Şimdi ben gözlerimi kapatacağım ve teta seviyesine çıkacağım. Ve sizler de ben çıkınca bu anda değişim ve dönüşümlerin olduğu mucizevi seviyeye çıkmış olacaksınız. Sonra da bolluk ve bereketle ilgili birçok his yüklemesi yapacağım. His yüklemesi beynimizde nöronların harekete geçmesine ve hiç o bilmediğimiz servet sahibi olmayı, ailenin ilk milyarderi olmayı hislerini bedenimize, hücrelerimize tanıtıyor. Enerjitik olarak onunla, o duyguyla senkronize oluyoruz ve böylelikle hayatımıza çekmek kolaylaşıyor. Şimdi gözlerimi kapattım, hızlıca seviyeye çıktım ve ben çıkınca sizler de çıkmış oluyorsunuz. Ve söylediğim cümlelere evet ya da aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Ve ben gözlerinizi açın diyene kadar lütfen gözleriniz kapalı kalsın. Çünkü gözlerimiz kapalı kalınca bilinçaltımızla çok rahat bir şekilde iletişime geçiyoruz. Haydi bakalım, 4 Nisan numeroloji gününde bolluk ve bereketin hayatlarımıza yağmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? 4 Nisan numeroloji gününde bolluk ve bereketin yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? 4 Nisan numeroloji gününde ev, araba, yazlık almanın, satmanın, kiralamanın, devretmenin, yenilemenin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin?
4 Nisan numeroloji gününde para mıknatısı olmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? 4 Nisan numeroloji gününde para mıknatısı olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? 4 Nisan numeroloji gününde ailenin ilk milyarderi olmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? 4 Nisan Milyarder Günü'nde başarılı olmanın ve parlamanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? 4 Nisan Numeroloji Günü'nde, bolluk gününde hesaplarına milyarlarca TL'nin, çil çil altınların, euroların, dolarların yağmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? 4 Nisan numerolojik olarak bolluk gününde gelirinin sürekli artmasının mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? 4 Nisan numeroloji gününde gelirinin sürekli artmasının yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? 4 Nisan numerolojik olarak bolluk gününde harcadığın paranın 10 katının sana kolaylıkla gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? 4 Nisan numerolojik olarak bolluk ve bereket gününde paranın sürekli olarak çoğalmasının ve parayı kolaylıkla kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? 4 Nisan numerolojik olarak bereket gününde paranın kolaylıkla kazanılmasının yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? Ve sağdan soldan, kuzeyden güneyden, doğudan batıdan, her türlü hayırlı kaynaktan paranın hesaplarına kolaylıkla yağmasının mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Ve 4 Nisan numeroloji gününde zengin olmanın yaradan tanımı ve perspektifini bilmek ister misin? 4 Nisan numerolojik olarak bereket gününde sofranın, evinin, işinin Halil İbrahim bereketiyle donanmasını ister misin?
Ve 4 Nisan numerolojik olarak bolluk gününde ışıldamayı, el üstünde tutulmayı, sultanlar gibi karşılanmanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunu ve buna izinli olduğunu ve bunun hakkın olduğunu bilmek ister misin? Ve tüm bunların DNA'larına, hücrelerine, organlarına, saçlarına, evine, işine, hesaplarına yağmur gibi yağmasının mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin? Evet canlar, hepsi şimdi ne oluyor? Alanımıza yağıyor canlar. Harikasınız ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. İşte sizler de temel seviyeye katılarak uluslararası geçerli sertifikanızı almak, kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza her türlü konuda teta seviyesiyle seanslar yapmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? 8-9-10 Nisan Türkiye saatiyle 19.15 akşam yarım arası 3 gün eğitime katılmanız ve bu muhteşem bilgileri öğrenmeniz gerekiyor. Ve daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için 0536 798 68 68'e lütfen mesaj atın. 0536 798 68 68 WhatsApp'a lütfen mesaj atın canlar. Öpüyorum.